Evet, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş Kocaeli Spor maçını izliyoruz.
Önüne doğru gönderdi. Orada bir Emirhan.
Ben normalde statta olacaktım ama plan değişikliği oldu. Gidemedim maalesef.
Kayıt.
Nasip olmadı. Bugün buradayım. İnşallah Gençler Birliği maçına geleceğim arkadaşlar. Mümtaz Reis hemen bir yorum alalım. Ne diyorsun maça?
Kocaeli Sporlu oyuncularla konuşuyor.
Vallahi üç dört golle Beşiktaş bu maçı rahat rahat alır.
Sekmemeli konusunda uyarıda bulundu.
Rahat alır yani.
Rahat alır diyorsun.
Ben rahat alır diyorum çünkü Kocaeli bu, bu futboldan kümeyi düşer.
Peki maçın başında bu pozisyonda büyük beklentisi vardı.
İlk adaydır bana göre Kocaeli.
Ben de bugün dörtler izliyorum. Yine Kayseri'ye yaptığımız gibi aynısından yaparız diyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı, hype atmayı, kanala destek olup abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Yok, ben dört rahat olur.
Böyle puan kaybı, puan kaybı olduğu anda ben daha ağzımı açmam.
Kendi topunu takip etti ama ön alana topu kalıyor.
<laughs>
Köşe vuruşu kullanacak Kocaelispor.
Otururum oturduğum yerde. Bir daha videoda çekmem.
Uykuya uykuya yatarsın.
Ha, bir daha videoda falan da çekmem.
<laughs> Aynur. A, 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 ne yapıyor bu hemen uykuya mı yatıyor?
Abraham'dan önce takip etti.
Anne şu klimayı açın, burası cehennem gibi ya.
Alexander Sirota vurdu kafayı. Rafa Silva'dan baskı var.
Neresi cehennem gibi ya?
Hiçbir şey yok.
Rafa Silva.
Aldı. Söktü aldı. Ee, el var lan orada.
İkili mücadelede.
Ee, hoca aldı topu lan, durduruyor.
Rafa Silva o mücadeleyi sürdürdü. Oyun devam etti. Abraham bıraktı sol kanada. İyi kontrol. Gol pozisyonu. Şut sekti. Abraham kontrol.
Gol! Rafa Silva!
Offside.
Ne offside'ı be?
Offside.
Ne offside'ı?
Başlatan Rafa Silva.
Neymiş Kocaeli'ymiş de şöyleymiş de böyleymiş.
Ne Kocaeli'si
Beşiktaş öne
Ya.
ulan adamı.
geçiyor.
Adamın puanı yok sonuncu.
Rafa Silva.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Hodri meydan, burası çarşı İnönü. Ona göre. Yok biz geliyoruz İstanbul'a, biz tanımayız şunu bunu, al. Al.
İşte Silva atladı. Abraham bıraktı. Rafa Silva golü attı. Beşiktaş bir, Kocaelispor sıfır. Erken gol Beşiktaş'tan.
Ya bu olacak ya, bekle daha sıra Galatasaray'da, Galatasaray.
Ya ha, yürüyün ha. Siz, şimdi bak ya konuşturuyorsun zorla beni kardeşim.
Niye Allah Allah.
Ya sen Galatasaray'ın ayarında bir takım değilsin.
Süper Lig'de
Allah Allah.
Fenerbahçe de değil.
yeni yükselen
Geçen sene de öyle diyordun.
Allah Allah.
Geçen sene de öyle diyordun.
Ya bak Galatasaray'la Fener bu ligin üstünde.
doğrudan katkısı vardı Beşiktaş'ın.
Allah Allah.
Evet üç yüz küsür milyon.
Oynadın. Ya oynadın oyun.
üç yüz elli milyon. Bana e, teknik adamlara söyle işte.
Oynadığın oyun. E biz de onu söylüyoruz söylüyoruz.
Senden üstün diyorum. Allah Allah.
Sergen yoktu o zaman.
Ya Sergen kim ya?
Şimdi Sergen geldi.
Ya.
Okan Buruk daha iyi değil mi?
O, o, bana ne Okan? Ben Okan Buruk'u tutmuyorum ki bana öyle. Ben Fatih Terim var.
E kim daha iyi? Kim daha iyi? Şu an aktif, aktif.
Fatih Türkiye'nin kralı.
Ya şu an aktif olanı söyle babacım.
Ya bana da aktif olan ben gelecek gene. Gene gelecek Fatih Hoca.
Ya bir dakika ya. Baba var ya var.
Allah Allah.
Bak vallahi bazen yemin ediyorum.
Şu anda Okan Buruk senden üstün. Sergen'den üstün. Allah Allah.
Allah Allah.
Türkiye Ligi'nde üstün. Üç sene şampiyon yapmış adam.
Allah Allah. Yapma ya. <laughs> Ya.
Yapma ya. Manyaklar, çatlaklar. Futbolları anladınız yok konuşuyorsunuz ya.
Arkadaşlar bu arada izleyenler izlemeyenlere duyursun, bildirsin, Liverpool maçını paylaşın. Bak burada balkon sefalarımı, işte mutfak sefalarımı, işte tarhana içmeler başlar yine.
Türkiye'de başarılı. Ya boş ver şimdi bu sefasına başlasın. Allah.
Harika koşuyor Asek'ten. İndi çizgiye. Ortayı da yaptı Cerny'e doğru. Gelişine vurma düşüncesi yerde kaldı. Oyun devam ediyor. El Bilal Toure çekti. Vurdu.
El Bilal!
Kaleciden Döndü.
El dedi ulan Çerni'ye çarptı.
İkinci pozisyon Ndidi. Onun şutu takım arkadaşına çarptı.
Allah'ım ya Rabbim be.
Jovanovic oyunu durdurdu hakem.
Geliyoruz, geliyoruz.
Ya yapma işte şimdi vuracağım ya.
İşte özlediğimiz Beşiktaş.
Yapacağım git şimdi nereye?
İşte özlediğimiz Beşiktaş.
Spor kalesinde.
Allah Allah. Ya ben, ulan ne rezil herifsin sen ya.
Bu.
Gıcık alıyorsun beni. Daha geçen gün uyuyordum burada. Beşiktaş nasıl futbol oynuyor
Böyle gelişti atak.
O, o zaman, o zaman bu.
diye. Hadi yürü gitsin hadi.
Sergen yoktu o zaman.
Yan çizgiden orta.
Tabii. Buldum böyle kelepir takımı konuştuk şimdi.
Çerni o yerde kaldı.
Ya ben iddia ediyorum kardeşim.
Orkun pası verdi. Rövaşata istediğini tamamladı.
Liverpool'a o geçtiği takım gibi yenilirse Okan Buruk orada duramaz diyorum.
Orkun Kökçü hemen çıkarttı ayağından.
Bitti o kadar.
Kocaelispor oyuncular oyunu Çerni koştu.
Ne yapacak? O Liverpool'u mu yenecek?
Kaleci çıktı kalesinden ceza sahası dışında.
Gidecek.
Çerni!
Hakem oyuna devam ettirdi.
O kadar bir zor gol atıyor ki şu anda.
Çerni
Çerni.
Şuraya bak ya.
Çok zor bir gol.
Antrenman, antrenman.
Ben böyle bir gol görmedim bu arada.
Ya a, offside.
Çerni topu ağlara gönderdi.
<laughs> Offside verdi.
Hayır ya.
Beşiktaş farkı ikiye çıkarttı.
Offside offside yok.
E tamam canım antrenman ya.
Arkadaşlar yılın golü. Yılın golü. Çerni.
Golün
Ay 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 ay.
Yılın keli.
sarı kart çıktı.
Antrenman var, antrenman. Antrenman. Yanaşma ya, gitti nereye?
Bir şey soracağım ya. Korku var mı Allah aşkına?
Yanaşma gitti ne? Allah Allah.
Korku var, başladı mı yavaştan?
Ya Beşiktaş'ta
Hareketlenen Çerni izleyelim.
Korku başladı mı yavaştan?
ya Beşiktaş şimdi top mu oynuyor da yani
Orkun'un burada başlattı.
Ya korku yavaştan geldi mi gelmedi mi?
yendiyse? Ya sen siktir, sen kimsin de korkacak Allah gerizekalı.
<laughs>
Kendileri de manasını da görüyorlar ya. Gerizekalı.
Bekleyin siz, bekleyin.
Parçalayacaklar sizi, parçalayacak.
Siz bekleyin ya.
Yemin ediyorum tek kale oynanacak o maç.
Siz bekleyin ya.
Tek kale, tek.
Ya babacım bekleyin tamam ya.
Allah Allah.
Bak bekle ya.
Aptal herif.
Bekle ya. Böyle.
Geçen sene Bayern Münih'in ağzına sıçtık. Tottenham'ı parçaladık.
Tayfur.
Manchester United'ı paramparça yaptık. Ne konuşuyorsun sen ya?
Orta alanda Şov.
Siz yaptınız mı şu takımlarla?
Ne oldu peki sonra?
He? Ne olursa olsun canım Allah Allah.
Sirota. Tayfur tekrar. Pozisyonu bozan Ndidi.
Galatasaray Avrupalı olduğunu ispat etti.
Konyaspor üç puan. Kasımpaşa üç puan. Galatasaray yarın en az diyorum.
Ma üç puan sen.
Bak en az dört diyecek.
Konya Konya üç puan tabii tabii.
Bak en az dört.
Ya tabii tabii Konya üç puan canım.
Dakikasında iki sıfır öne geçti. Süper Lig maçı.
Biz de iki bir yeneceğiz Galatasaray'ı.
Kasım iki bin yirmi dörtte Bursa'daki derbi
Dikkat et de Konya geçirmesin sana üç puanı.
Göreceğiz.
maçıydı. Golü hatırlıyoruz
Konya.
Göreceğiz.
ve Jovanovic'in sarı kartı.
Alacağı üç puanı Konya'dan sen. Salak. Elinden koydun puanı, üç puanmış. Göreceğiz.
El Bilal Toure ilk dokunuşu harika süratiyle aldı topu önüne.
Neler yapıyorsun sen?
El Bilal Toure Abraham'ı bekledi. Orta yaptı ona doğru. Abraham dokundu. Şov karşılıyor. Abraham döndü, vurdu. Top sekti, uzaklaştıran Şov. El oynama iddiası var Beşiktaşlıların.
Ulan Abraham yani el
Oyun devam ediyor. Bekleyin dedi maçın hakemi
Durmuyor.
yana değil de çok ağırsın be kardeşim.
pozisyonun ardından.
O nasıl bir şey ya?
Ne yaptı ortayı yayın üzerine doğru Tayfur. Top sekti. Bir röveşata direğin yanından dışarı gitti.
Ana. Abo. Bu işte tek gol pozisyonu.
Kocaeli Spor Bruno Petkovic'le gole çok yaklaştı işte.
Kocaeli'nin tek gol pozisyonu bu.
Abraham bıraktı derine Petko.
Çok iyi pas be!
Rafa Silva. Rafa Silva gole gidiyor. Rafa Silva bıraktı. Gol pozisyonu, şut dışarıya.
Ya ulan ayağına yani El Bilal dibine girsene lan, o nasıl vuruş ya? Yüzde yüz.
Ay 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 ay.
Sirota.
Hızlı vurmaya da gerek yok. Teknik vuracaksın ona. Yerden vuracaksın, yavaşçık vuracaksın.
İstedi.
Hayatımda verdiğim en doğru karar Beşiktaşlı olmakmış.
Balok.
Bak yemin ediyorum.
Ya bırak şimdi bu işleri ya.
İyi ki de Beşiktaşlı
Oyuncular şimdi
Oralara girme ya.
olmuşum.
Almanya çıktı Tayfur.
İyi ki
Baktı
Oralara
Beşiktaşlı olmuşum.
topa.
girme.
Bıraktı Dijksteel.
Galatasaraylı olup da yemin ediyorum kendim...
Ben de seni Beşiktaş'a gönderdiğime pişmanım.
Ya ne alakası? Ben kendi kendime Beşiktaşlı oldum.
Ben dayına göndermeyecektim.
Dayımla ne alakası var ya?
Ya hadi oradan konuşma hadi.
Allah Allah. Dayımın hiçbir etkisi olmadı. Yemin ediyorum olmadı. Ben kendim yolda millet gidiyordu.
Şov en geri yaptı kendisi. Habib Keita.
Zaten çarşı grubuna o zamanlar hastayım.
Çarşı çarşı.
Takıldım peşlerine, girdim maça.
Tamam oraya gönderdiğime pişmanım kardeşim, bitti.
Allah Allah.
Tayfur.
Göndermeseydim böyle bunlar olmayacaktı. Ya kardeşim sen de on üç on dört yaşına kadar Galatasaray forması yok mu lan üstünde?
Dijksteel dribling'e taşındı. Çurlino.
Ya herkes de olurdu, ne alakası var ya, Allah Allah.
Rezil herif. Ne demek ne alakası var? Sen Galatasaraylıydın.
Herkes ne Galatasaray ya.
Hadi oradan be yürü.
Balok.
Çocuk çocukluk amına on iki on üç yaşında
Çocuk ya çocuk.
İçe doğru geçti topu
Ya
Galatasaraylı olsam ne olur olmasam
Gökhan
şimdi büyüdü de
ne olur.
karşıladı.
o ne bok oldu sanki.
Şimdi Muharrem.
Beşiktaşlı oldum.
Ha.
Muharrem bir orta daha ceza sahası içine
İyi ki de olmuşuz.
İyi ne oldu?
doğru kapandı savunma.
Benim ruhum Beşiktaşlı bir kere, ruhum.
Amına koyayım, ben, ben sizin şampiyonluğunuzu göremem.
Bruno Petkovic. Gökhan ıskaladı topu.
Ya sen işte bak buna bakıyorsun.
<laughs> Ö- ömrüm yetmez.
Millet buna bakıyor. Şampiyonluk.
Neye bakacak ya?
Ulan ben bir kere bak şunu söyleyeyim.
Allah Allah, bu da manyak ya.
Biz Liverpool'a sekiz sıfır yenildik. Ben o zaman Beşiktaşlı değildim.
Ya.
Sonra Beşiktaşlı oldum. Önemli değil ki, istersek on beş yiyeyim. Ne yapayım Allah Allah.
Ya.
Benim ruhum Beşiktaşlı be.
Ya hadi güle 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 güle.
Felsefe var ya, oradaki doğruluk, hakkaniyetlik, şeref var ya.
Tabii ruhu tabii. Yiyin.
Şov.
Tabii siz sekiz tane, sekiz tane devamlı yiyin.
Anladın?
Ruhunuz, ruhunuz kağıt olur.
Şimdi yarın, şimdi yarın sen var ya, sen bir yarın bir on tane ye var ya, bana bak, seni burada göreceğim.
Ya yürü. Ruhunuz kağıt olur.
Sen burada göreceğim.
Sekiz yedikçe, sekiz yedikçe ruhunuz kağıt olur.
Sen yarın, sen yarın burada on ye, bak seni nasıl kudurtuyorum.
Ya, ya yaralar ne oğlum be.
Böyle yapacağım bak.
Rafa Silva.
Böyle yapacağım.
Ye, yenerse Galatasaray'da ananı ikini. Ne yapacaksın ulan?
Helal, helal olsun diyeceğim.
Ne yapacaksın ulan?
Helal olsun diyeceğim.
Nefis hareketler Orkun'dan. Paslar kalede Çerni'nin önüne.
Orkun neler yaptın? Al dedi, at dedi Çerni'ye.
Baktı topa.
Al dedi çocuklarını dedi, çocuklarını istiyorsan da git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana.
Bıraktı. Orkun şut denedi. Şovu yatarak müdahale etti korner.
Ben de Mümtaz Reis'i öptüm o yüzden.
Ya yürü. Manyak.
Rigoberto Rivas. Chulino.
Evet.
Teknik kazandı top Rivas.
Körfez şu anda bize tribün dersi veriyor.
Gökhan'la birlikte koştular. Rivas yerde serbest vuruş.
Faul var, faul. Evet. Aa, vurdum böyle de alkışlarsın sen.
Hayır, tribün dersi veriyorlar, onu izliyorum.
Sen git de Gö Göztepe versin sana tribün dersini.
Tribün dersi izliyorum ya.
Göztepe verir sana.
Chulino
Göztepe'ye de gideceksin. Güzel ders alacağınız orada.
Göztepe bana gelecek şimdi.
için topun arkasında.
Fark etmez.
Bana gelecek, bana.
Fark, orada da geçirirler sizi.
Bana gelecek.
Orada da geçirirler.
Bana gelecek Göztepe. Sen de geleceksin.
Bakalım bu. Tabii tabii.
Sana hem orada hem burada.
Ya hadi lan yürü çık git.
Sana hem orada hem burada.
Hadi yürü. Hadi manyak.
Bekle. Yarınki tahminimi söylüyorum.
Jovanovic.
Liverpool on, Galatasaray bir. Bir tane atarlar.
Allah bay.
Bir, ta bir tane atarsınız.
May. <laughs> Sen ulan yürü git şuna manyak.
Bir tane atacaksın.
Muharrem.
Allah çatla yürü.
Bu dediğimi unutma.
<laughs>
ona bir. ona bir ya.
Ya dikkat.
Keita.
Ama rezil ederim seni
O
Dijksteel düşürdü
ha.
golü de
kademede
Bak Galatasaray bak.
Mümtaz Reis ayıp olmasın diye söylüyor. on sıfır da.
Galatasaray koyduğu zaman seni rezil ederim ama.
Didikten son anda müdahale geldi.
Beşiktaş iki, Körfez sıfır.
Kazmaya bak <laughs> Allah'ım sana. Bak oğlum ne yapıyorsun ya?
İşte pozisyon yeniden ekranda.
Siktir şuna yürü.
Al ilk yarı iki sıfır ya.
Gerizekalı. Ya antrenman.
Thiago Chao son dokunuşu
İkinci yarı tam sizin
Ya ko
yapamadı Beşiktaş
antrenmanınız işte,
ya
savunmasında.
Galatasaray antrenmanı.
gücün Kocaeli'ne yetiyor.
Galatasaray antrenmanı.
<laughs> Allah manyağım. Gücünüz Kocaeli'ne yetiyor işte böyle. Tek kale.
İlk yarı iki sıfır.
Kocaeli Spor sıfır.
Galatasaray Beşiktaş maçı tek kale oynanacak.
İlk yarı
Göreceğiz. Allah Allah, bir savunmadan top çıkartamadık be.
Ya şimdi öyle mi oldu?
Maxwell. Keita. Şut pozisyonu, şut!
Oh.
Az siktir Mert, yediğin gole bak Allah aşkına ya.
<laughs>
Aa!
Tayfur Bingöl.
Tayfur attı golü.
Topu ağlara gönderiyor. Farklı verdi. Kurduğu baskının karşılığını aldı Kocaelispor.
Ya Mert o gol yenmez. Allah aşkına yenmez. Billahi yenmez ya.
Ya deminden beri ötüyordu mu ya?
Eski takımına
Ya ikinci yarı kötü
Öt.
karşı gol Tayfur
başladık diyorum Allah Allah.
<laughs>
golün ardından
Ay ay ay.
Baba hasta etme adamı.
Konuşmalar gitti. Yuttu yuttu.
gol öncesinde yerde kalmıştı.
Galatasaray'la kafa tutuyor manyak.
Oyun devam etti.
Ulan sonuncu herif be.
Sonrasında topu kazandı Kocaelisporlu oyuncular.
Adamın puanı yok, sana geçiriyor golü.
Gelişine şut. Mert kurtardı topu.
Şu yediği gole bak, yüzde yüz Mert'in hatası ya.
Ay ay ay.
Tayfur da sevinmedi ha.
Ayağım ağrıyor. Ayağımın ağrısı geçti.
Yeniden santrayı yaptı Beşiktaşlı oyuncular.
<laughs> Ayağımın ağrısı geçti. Bu golü görünce.
Thiago
Şöyle gol yiyorlar Kocaeli'de. Gelip bize kafa tutuyorlar. Adamı ağzını bırakır başka yerinden gülerler.
Kocaelispor'un golü. Bir kez daha hatır.
Ya bu yenir mi be?
Onun vuruşu.
Yenir tabii, afiyet olsun.
Gol attıktan sonra da sevinmedi Tayfur Bingöl.
<laughs> Çok iştahlı.
Baba bak vallahi Liverpool'un yarın bak.
<laughs>
Ben sana bir söyleyeyim bak, kafayı yedirtirim burada, çıldırtırırım bak.
Çok <laughs> Ay çok iştahlı çok. Ay geldi.
Rigoberto Rivas
Ay koydu. Ay koydu. <laughs> Ay yeminle.
kontrol etti.
Ay koyuyor.
Sıyrıldı Rivas.
<laughs>
Üç Beşiktaşlı sardı etrafını. Son olarak Hakan'da kaldı.
Ay geçiriyor. <laughs>
Çerni.
Benim oğlanın sesi kesiliverdi hemen.
İlk mücadelede iki Beşiktaşlı oyuncu sakat.
Bir gol yiyince.
Kocaelispor'da bir oyuncu yerde, oyun devam ediyor.
Ya adam ya orada yatıyor yerde ya.
Çerni çıktı soluna, kaleye baktı. Nefis bir pas verdi.
Harika pas be! Orkun Kökçü mü?
Şut ve gol!
Hayır, Jota.
Olmaz orada, olmaz kardeşim, olmaz.
Jota.
Adam yatıyor orada.
Silva topu ağlara gönderdi
Offside.
Offside zaten var.
offside.
Adam yatıyor orada.
Bayrak kalktı offside.
Ayıp ya. Bak kafaya bak şimdi, bak kafaya bak.
Bu pozisyonun ardından gitmek
Bak bak, ay koydu kafayı.
Baba ne kafası, Allah rızası için yapma ya.
Ulan kafa koydu herife.
Ayağa.
Ulan bir gözlük tak, koydu kafayı bak.
Ya ne faulü ya?
O kafa faul var orada. Bırakma, bırakma.
İbrahim'la mücadele içinde Rigoberto Rivas kurtardı.
Aferin. Gol geldi, geldi, geldi.
Pasını verdi. İçeriye Tayfur. O çevirdi.
Ulan sen yapıyorsun.
Takım arkadaşlarını buluşturamadı topu araya giren Rafa Silva sıyrıldı.
Manyak Beşiktaş diye pas veriyor salak ya.
Çerni nefis bir pas verdi.
Harikasın lan Rafa Silva.
Çerni çevirdi içeri.
O gol onun hakkı gol.
En arkada Jurasek.
Onun hakkı gol.
Jurasek gönderdi.
Gol! Allah cezayı çizgiden çıkarttılar.
<laughs>
Net pozisyon kaybediyor.
Ay geliyor koyacaklar.
Şimdi Tayfur.
Ay geliyor koyacaklar. Bak geliyor.
Yakalandı Beşiktaş.
Geliyor koymaya.
Şov sol kanatta boşluk.
Geçin ulan be.
Joe buluştu topla.
Yürü.
Joe kaleye baktı.
Yürü. Allah Allah.
Şut sert dışarıya. Koştu oraya dokunan Thiago Jalo.
Ne oldu evladım?
İkinci yarı beğenmedim.
İkinci, ikinci yarı sesin soluğu kesip e, bülbül gibi ötüyordun ama.
Burada öncesinde sarı kart çıktı Serdar Dursun'a.
Ha? Ha? Neler söylüyordun bana ilk yarı?
İkinci yarı beğenmedim.
Bülbül gibi çakıyordun. Ha? Galatasaray'a kral ezeceğiz edeceğiz. Res çekiyordun sen.
Tamam çekiyorum yine ama ikinci yarı beğenmedim.
Ha? Hadi oradan lan yürü ezildiler.
Kartal orta yaptı ön direğe doğru. Bir sonrasında
Gol! Gol!
Ya siktir be.
Üçünü dedim.
Jaki
Verdi verdi verdi.
Ya yürü git manyak.
Ben ne dedim sana hadi ya.
Ya yürü. Manyak.
İki ikiymiş de yok.
Beleşten, beleşten gol.
Üç üç bir bırak. Jota.
Bana ne ulan siktir git gerizekalı manyak.
Geleceksin Galatasaray'a.
Yürü git. Top mu oynadın be?
Öpeceğim bırak bırak öpeceğim.
Ya yürü.
Bırak öpeyim ya.
Salak.
Jovanovic'in tepkisi Beşiktaş
Gerizekalı.
üç yüz kişi, beş bin kişi fark etmez bize.
oyuncular seviniyorlar. Bıraktım
İnleyecek Sami Yen Beşiktaş diye.
Ulan futbol mu oynadın lan?
Lay lay lay, aleley, aleley,
Allah kahretsin sizi be.
Puh!
Hallelujah.
Böyle vurdu.
Kalelle mi kalelle mi göreceksin?
Ahleleyle ahleylas.
Ya. Ya.
Ahleleyle ahleylas.
Sen şu futbolu oyna.
Ahleleyle ahleylas.
Sen şu futbolu Galatasaray oyna da bak ne yapıyor. Ya siktir oradan ya.
Bir dakika ya.
Ya kalk şuradan.
Ya bir dakika be.
Ya kalk şuradan be. Aa, ayağım ağrıyor zaten.
Kendi taraftarının önünde.
Manyak.
İlk kez sahne aldı Jota Silva ve golü atan isim oldu. Şimdi burada Petkovic.
Manyak ya.
Yanılamadı rakibinden.
Kendime geldim kendime.
Abi. Deminden beri sesin çıkmıyordu ya.
Kendime geldim kendime. Kendime geldim kendime.
Ay sesi çıkmıyordu deminden beri. Manyak. Ha?
Burası.
Ya bu iyi. Salak. Geri zekalı.
Tyson.
Manyak bu. Vallahi manyaksınız siz ya. E, uyuyordun oradan. Uyuyordun, uyuyordun. Salak.
Cengiz. Jota Silva savunma arkasına koştu. Cengiz Ünder. Cengiz Tarkan'ı geçti. İkinci rakibi Cengiz yerde kaldı. Şimdi pas Jota Silva'ya. Tek top oynadı o da.
Dört, dört olsun dört. Dört olsun.
Adam uyuyor, uyuyordu orada.
Dört olsun dört. Uzat babacığım uzat. Ayağını.
Ya bırak şimdi aya ayağım ağrıyor ya o.
Ayağını uzat ya.
doksan artı.
Maradona'sı.
Cane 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 işte meydane delikanlı cimbom neredesin hani neredesin hani oo.
Ya gelecek gelecek. Bekle bekle. Koyduğu zaman anlarsın.
Ve maçın sonucu Beşiktaş üç, Kocaeli Spor bir.
Son düdük geliyor değerli futbol severler. Beşiktaş üç, Kocaelispor bir maçın sonucu.
Mümtaz Reis bekle, yarını bekle. Liverpool maçı sonra biz geliyoruz.
Ay ay ay.
Sonra biz geliyoruz.
Oynamadan da üç bir.
Arkadaşlar sizlerden ricam lütfen bak rica ediyorum. Videoyu beğeniyorsanız like atmayı, sonra hype atmayı, sonra Mümtaz
Son bölümde Toplu üçüncü golü Beşiktaş
Ya yürü lan.
Reis'e selam göndermeyi
yazdı.
Yürü lan yürü Allah manyak üç bir galipler,
unutmayın, geliyoruz.
üç bir kazanıyor.
futbol yok. Sonuncu lig sonuncusu puanı yok. Ayıp ya.
Sezon iç sahada.
Vallahi ayıp billahi ayıp ya. Hadi.
Kendi yaptı Beşiktaş.
Böyle futbol olmaz kardeşim hadi. Sen istediğin kadar konuş. Kendinizi aldatıyorsunuz ya. Vallahi billahi ya.
Beşiktaş'ta oyuncular
Kendinizi aldatıyorsunuz kendinizi.
Liverpool maçı hakkında bir ufak bir yorum.
Ya yeneceğiz.
kutluyorlar.
Kaç kaç?
Yeneceğiz.
Kaç kaç?
Beni ilgilendirmiyor kaç kaç. Yeneceğiz.